Örnek kırk üç. İki torbadaki bilyelerin sayıları arasındaki fark A, az bilye olan torbadaki bilye sayısı B'dir. Az bilye olan torbadaki bilye sayısı. Buna göre çok bilye bulunan torbadaki bilye sayısı, bu da önemli bir bilgiymiş. Tüm bilyeler, bu da üçüncü önemli bilgim olarak geçiyor soruda gördüğüm kadarıyla. Birinci torba diyelim az bilye olan torbadaki bilye olsun bu. Birinci torba az bilye olan olsun. İkinci torba ise çok bilye olan torbamız olsun. Bir de toplam tüm bilyelerin sayısını belirleyelim. Bununla ilgili bir tablo yaptığımızda, bir tablo oluşturduğumuzda bize sor, e, söylenen ilk bilgi az bilye olan torbadaki bilye sayısı B'dir. Birinci torbada B tane bilyem var. İki torbadaki bilyelerin sayısı arasındaki fark A. İkisi arasındaki fark A olacak ve burada daha fazla bilye olacak. O zaman buradaki bilye sayısı B artı A olmak zorunda. İkisinde toplam ne kadar bilye oldu? iki B artı A. Tablomuz olduğuna göre sorunun çözümüne başlayabiliriz. Çok bilye bulunan torbadaki bilye sayısının çok bilye bulunan torba yani B artı A'nın tüm bilyelerin sayısına yani iki B artı A'ya oranı nedir? Aynen budur. üç kişi ev kiralarını birinci, ikinci, üçüncü belli miktar vererek ödüyorlar. Demek ki birinci, ikinci, üçüncü. Tabi bunun sonuna bir de toplam kirayı eklemeyi unutmuyoruz. Şimdi birinci kişi ne kadar kira ödüyor? X artı Y lira. İkinci kişi ne kadar kira ödüyor? Y eksi Z lira. Üçüncü kişi ne kadar kira ödüyor? X artı Z lira. Bunlar toplamda ne kadar kira ödüyorlar onu bulmak için X artı Y, Y eksi Z, X artı Z. Bunların hepsini toplayalım. Z'ler gitti. iki tane X var. iki tane Y var. Toplam ödedikleri kira miktarı iki x artı iki y ya da iki parantezinde x artı y. Toplam kira miktarını x artı y'nin iki katı olarak bulduk. Soruya baktığımda birinci kişi Ne kadar kira ediyor? X artı Y. Toplam kira ne kadar? iki çarpı X artı Y. Kiranın kaçta kaçını ödemiştir? Kiranın gördüğümüz gibi yarısını ödemiştir. Kaçta kaçını? Yarısını, yani bir bölü ikisini ödemiştir diyebiliriz. Hasan iki günde üç kolye, Ayşe üç günde iki kolye yapabilmektedir. E bu durumda Hasan bir günde kaç kolye yapar? Ayşe bir günde kaç kolye yapar? Bunları hesaplayalım. İkisinin birlikte bir günde kaç kolye yapacağını hesaplayalım. İkisi birlikte otuz dokuz kolyeyi kaç günde yapabilir? Onu hesaplamak kolay olur artık. Hasan Hasan bir günde ne kadar kolye yapar? Ayşe bir günde ne kadar kolye yapar? Birlikte bir günde ne kadar kolye yaparlar? Bunları hesaplamaya çalışalım. Şimdi Hasan iki günde üç kolye yaptığına göre günde günde üç bölü iki kolye yapabiliyor demektir. Ayşe üç günde iki kolye yaptığına göre günde iki bölü üç kolye yapıyor demektir. üç bölü iki ile iki bölü üçü topladığımda, payda eşitleyip topladığımda dokuz, dört daha on üç bölü altı, on üç bölü altı kolye yapar. İkisinin bir günde yaptıkları kolye sayısı. Bir günde Hasan üç bölü iki tane kolye yaptı. Ayşe iki bölü üç tane yaptı. İkisi birlikte bunların toplamı olan on üç bölü altı tane kolye yapmış oldular. Bize sorulan otuz dokuz kolyeyi kaç günde yaparlar? Bir günde on üç bölü altı tane kolye yapıyorlar. İkisi birlikte. Kaç gün çalıştılar bilmiyorum. X gün çalıştıklarında toplam otuz dokuz kolye yapmış oluyorlar. Bu denklemi çözdüğümde kaç gün çalıştıklarını bulmuş olacağım otuz dokuz kolye için. on üç x eşittir otuz dokuz çarpı altı. Gördüğümüz gibi burada bir sadeleştirmemiz var. on üç ile otuz dokuz sadeleşti. X eşittir on sekiz olarak bulundu. Demek ki ikisi birlikte on sekiz gün çalıştıklarında otuz dokuz tane kolye üretimini gerçekleştirmiş, gerçekleştirmiş oluyorlar. Kilogramı iki nokta dört liradan alınan altmış kilogram yaş sabun kurutulduğunda kilogramın üç liraya geldiği anlaşılıyor. Buna göre sabun kurutulduğunda, kuruduğunda ağırlık kaybı kaç kilogram olmuştur?
Şimdi kilogram. Kilogram kaç kilogram olduğu önemli bir bilgi. Kilo fiyatı, kilogram fiyatı iki nokta dört lira veya üç lira. Önemli bir bilgi. Toplam fiyat. Yaş sabun ve kuru sabun olarak iki ayrı durumda bunu hesaplayalım. Yaş ve kuru. Sabun yaşken altmış kilogram. bir kilogramı iki nokta dört lira. Toplam fiyatı ne kadar olur bu durumda? altmış çarpı iki nokta dört yüz yirmi, yüz kırk dört lira olur. Toplam yüz kırk dört liralık sabun var elimde. Ben bunu kuruttuğumda yine yüz kırk dört liralık sabun. yüz kırk dört liralık sabunu kurutuyorum. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. X kilograma düşüyor. Ama bir kilosunun fiyatı üç liraya gelmiş oluyor. Bunu biliyorum. Buradan toplam fiyatı hesaplarsam, toplam fiyatı hesaplarsam buradan üç çarpı x eşittir yüz kırk dört olarak zaten bulurum. Buradan x eşittir kırk sekiz olur. Demek ki sabun altmış kilo yaş sabun kuruduğunda kaç kiloya düşmüş? kırk sekiz kiloya. Ağırlık kaybı ne kadar olmuş? altmış kilodan kırk sekiz kiloya düştüğüne göre on iki kilogram ağırlık kaybetmiş sabunumuz. beş adım ileri, iki adım geri giderek ilerleyen bir çocuk. Toplam altı yüz adım atarsa kaç adım ilerlemiş olur? Şimdi bizim çocuğumuz belli bir noktadan yola çıkıyor. İlk olarak bir, iki, üç, dört, beş adım ileri gidiyor. Sonra bulunduğu noktadan bir, iki adım geriye geliyor. bir, iki, üç, dört, beş adım ilerledi. Bir adım geriye geldi. iki adım geriye geldi. Toplam kaç adım ilerlemiş oldu? Toplam ilerleme üç adım oldu. Bu çocuk kaç adım attı? üç adım ilerledi. beş ileri iki geri, toplamda yedi adım attığında üç adım ilerlemiş oldu. Bir sonraki yedi adımında yine üç adım ilerlemiş olacak. Bir sonrakinde yine üç adım ilerlemiş olacak. Yani bu çocuk her yedi adım atışında ne kadar ilerlemiş oluyor? üç adım. Her yedi adımda üç adım ilerliyor. Peki altı yüzün içinde kaç tane yedi adım var? Onu hesaplayalım. bir. altı yüzün içinde kaç tane yedi adım var? altı yüzü yediye bölerek hesaplıyorum. sekiz, yedi kere sekiz, elli altı, beş, otuz beş, beş. altı yüzün içinde seksen beş tane yedi adım var. seksen beş tane yedi adım var. Üstüne yine bir beş adım daha atması gerekecek. Yani bu çocuğumuz şu yedi adımlık periyottan seksen beş kere tekrar yapacak. Her seferinde kaç adım ilerleyecek? üç adım. seksen beş kere seksen beş kere yedi adımlık periyot uygulayacak ve her seferinde üç adım ilerleyecek. Yani seksen beş kere üç adım ilerlemiş olacak. seksen beş çarpı üç, iki yüz elli beş adım ilerlemiş oldu çocuğumuz. Hala bunun üstüne atması gereken adım var. seksen beş çarpı üç yaptık. seksen beş kere yedi adımı tekrarladı. Bu beş yüz doksan beş adıma denk geldi. Hala atması gereken beş tane adım var. Peki bu beş adımı nasıl atacak? Önce ne yapıyor çocuğumuz? beş adım ileri atıyor. Demek ki bu beş adımı önce ileri atacak. Olacak iki yüz altmış adım. iki yüz altmış adım ilerlemiş olacak. Ve burada zaten toplam altı yüz adımı bitirdiği için daha fazla devam edemeyecek. Yani çocuğumuz kaç adım ilerlemiş oldu? iki yüz altmış adım ilerlemiş oldu. iki yüz elli sayfalık bir romanın sayfalarını numaralandırmak için toplam kaç rakam kullanılmıştır? iki yüz elli sayfalık bir romanımız var. Bunların hepsine birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sayfa diye numara koyuyoruz ve toplam kaç tane rakam kullanıyoruz? Şimdi sayfaları bir yazmaya çalışalım. Birinci sayfa, ikinci sayfa, üçüncü sayfa. Bu şekilde devam ediyor. Dokuzuncu sayfa, onuncu sayfa, on birinci sayfa diye gidiyor. doksan sekizinci sayfa, doksan dokuzuncu sayfa, yüzüncü sayfa, yüz birinci sayfa. Halen numaralandırmaya devam ediyorum. Nereye kadar? iki yüz ellinci sayfaya kadar numara koyuyorum. Ve bütün bunları yazarken toplam kaç tane rakam kullandığımı merak ediyorum. Öncelikle ilk dokuz sayfada, ilk dokuz sayfayı numaralandırmak için her sayfa için bir tane rakam kullandığımıza dikkat edin. Birinci sayfaya bir yazdık. İkinci sayfaya iki yazdık. Her sayfa için bir tane rakam kullandık. Yani dolayısıyla kaç tane rakam kullandık? İlk dokuz sayfayı numaralandırmak için dokuz çarpı bir, dokuz tane rakam kullandık. Devam edelim. onuncu sayfa ile onuncu sayfa ile doksan dokuzuncu sayfa arasında iki basamaklı sayılar geldi. Her sayfayı numaralandırmak için iki tane rakam kullandık. Peki on ile doksan dokuz arasında kaç tane sayı var?
doksan tane sayı var. on ile doksan dokuz arasında doksan tane sayı var. Her biri için ne kadar rakam kullanmışız? iki tane. doksan çarpı iki, yüz seksen tane rakam da onuncu sayfa ile doksan dokuzuncu sayfa arasını numaralandırmak için kullandık. Geldik üç basamaklı sayılara. yüzüncü sayfa ile yüzüncü sayfa ile iki yüz ellinci sayfa arasını numaralandırırken her sayfa için üç rakam kullanıyoruz. Peki kaç tane sayfa var burada? yüz ile iki yüz elli arasında, yüz ve iki yüz elli dahil. iki yüz elliden ilk doksan dokuz tanesi yok. Yani yüz elli bir tane sayfa var. yüz elli bir tane sayfanın her biri için üç tane rakam kullandığımızda dört yüz elli üç tane rakam kullanmış oluruz. Şimdi toplamda kaç sayfa kullandığımıza bakalım. Toplamda kaç sayfa kullandık? İlk dokuz sayfa için dokuz sayfa, dokuz rakam kullandık. onuncu ve doksan dokuzuncu sayfalar arası için yüz seksen rakam kullandık. yüzüncü ve iki yüz ellinci sayfalar arası için dört yüz elli üç rakam kullandık. Toplam kullandığımız rakam sayısına bakarsam iki, on üç, bir değerli on dört, beş, bir değerli altı. altı yüz kırk iki tane rakam kullanmışız kitabın sayfalarını numaralandırmak için. Kerim'in yedi yüz elli lirası varmış. Mustafa'nın dört yüz elli lirası. Kerim her gün sekiz lira harcamakta, Mustafa her gün yedi lira biriktirmektedir. Buna göre kaç gün sonra ikisinin paraları birbirlerine eşit olur? Aslında soruyu çözebileceğimiz birden çok fazla yöntem var. Çok basit şekillerde de çözebiliriz. Biraz daha ayrıntılı çözüm de yapabiliriz. Şöyle yapalım. Kerim'in parası ve Mustafa'nın parası. Bunları yazalım öncelikle. Kerim, Mustafa. Başlangıçta, başlangıç. Kerim'in ne kadar parası var? yedi yüz elli lira. Mustafa'nın ne kadar parası var? dört yüz elli lira. Kerim'in parası her gün ne kadar azalıyor? Günde sekiz lira azalıyor. X gün sonra, X gün sonra Kerim'in parası ne kadar olmuş olur? Ne kadar azalır ya da ne kadar azalır? Onu hesaplayalım önce. Her gün de sekiz lira azaldığına göre X günde sekiz x lira Kerim'in parası azalmış olacak.
Bu durumda kalan parası ne olacak Kerim'in? Kalan parası yedi yüz elli eksi sekiz x lira parası kalacak. Mustafa'nın parası her gün yedi lira artıyor. X günde Mustafa'nın parası yedi x artmış oluyor. Mustafa'nın son durumdaki parası dört yüz elli artı yedi x eşit oluyor. Peki bu x gün sonra paralar ne oldu? Birbirlerine eşit oldu. Paralarını birbirlerine eşitleyelim şimdi. yedi yüz elli eksi sekiz x eşittir dört yüz elli artı yedi x. üç yüz eşittir on beş x. Her iki tarafı on beşe bölersem yirmi eşittir x. Demek ki ikisinin paraları yirmi gün sonra birbirlerine eşit oluyorlarmış.